Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kasım ayının ilk yarısı hakkında konuşacağım.
Bugün Kasım ayının ilk yarısı, hakkında konuşacağım. Başlamadan
Başlamadan önce abone olursanız sevinirim. Gördüğünüz gibi Kasım'ın ilk beşine kadar hava sakin. Kasım'ın beşinden sonra yedisi ve onunda hava hem soğuyup hem yağış geliyor. Giriş yapıyor. Bu gelecek ilk sistem bin rakımlı yerlere etkili olacak. Kasım'ın onunda olan soğuk ise bazı merkezlere kar yağışı yapacak. Peki merkezlere ne zaman derseniz? Kasım on üç on dörtünde güzel bir sistem geliyor. Bu sistem devamı şu an belli değil. Peki yağış ne durumda derseniz? Yağış ise dediğim sistemlerde olacak. Yani her sistemde yağış var. Gördüğümüz gibi yağış ilk beş gün yok. Yağış Ege'den giriyor. Bu yağıştan tüm bölgelerimiz etkilenecek. Yağış yedi Kasım sistemiyle geldiği için kar yağışları görülecek. Ayın ondaki soğuk havada Doğu ve İç Anadolu'daki bazı merkezler etkilenecek. Ayın on üç on dörtündeki soğuk hava ile gelecek olan yağış. Bu yağış çok kuvvetli yoğun kar yağışları görülebilir. Video bu kadardı. Yorumlarda il ve ilçelerinizi yazabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.